Ford marka araçlar ile Komatsu marka iş makineleri için bakım ve onarım hizmet alımı ihalemize hoş geldiniz. 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesi gereğince 2023 Taksim 237.526 ihale kayıt numaralı 6-4-2023 tarih ve saat 14'te yapılan ihalemizi açıyorum. Buyurun Adem Bey.
İhalemize 4 istekli firma teklif sunmuşlardır. Bunlar Başer Otomotiv Petrol İnşaat Kiralama Anonim Şirketi, Kartaş Karaoğuzlar Otomotiv Sanayi Mamulleri Ticaret Anonim Şirketi, Galen Grup Servis Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Otokoç Otomotiv Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi olmak üzere 4 firma istekli olmuşlardır. Firmalarımızın tekliflerini açıyoruz. Birinci sırada teklif sunan isteklimiz Başer Otomotiv Petrol İnşaat Kiralama Anonim Şirketi'nin teklifinden önce yaklaşık maliyetimizi açıklayayım. Yaklaşık maliyetimiz 5 milyon 250 bin lira. Her toplam yaklaşık maliyetimiz. Birinci kısım Ford marka hafif ticari araçların yedek parça ile işçilik dahil bakım ve onarım hizmet alım işi 2 milyon 500 bin lira. İkinci kısım Komatsu marka iş makinelerin yedek parça ile işçilik dahil bakım ve onarım hizmet alım işi 2 milyon 750 bin lira yaklaşık maliyetleri bulunmakta. Evet, ilk isteklimiz Başer Otomotiv'in teklifini açıyorum. Evet, teklifini okuyorum. Birinci sırada toplam teklifi 1 milyon 530 bin Türk lirası birinci kısım için teklifi. 1 milyon 530 bin Türk lirası. Evet. Teklifin uygunluğuna baktık. Uygun. Geçici teminatı 50 bin Türk lirası. 7-7-2023 geçerlilik.
Uygun.
4-7 istediğimiz tarih.
Yeterlilik bilgilerine bakıyoruz. Televizyon açık değil mi? Televizyonu da açalım, oradan da izlesinler Ahmet Bey. Açılana kadar ben okuyayım. Ortaklık bilgileri ve yöneticilere ait bilgiler bulunmakta. Teminata ilişkin bilgimiz bulunmakta. İş deneyim belgesine ilişkin bilgiler bulunmakta. Diğer belgelerde TS hizmet yeterlilik bilgileri, yetkili servis bilgileri, ticari araç yetki belgesi, Ford Otosan yetkili servis ticari araç yetkilendirme belgesi. Çalışmıyorsa sorun değil. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgilerden sunulmuş. İkinci istekli firmamız Kartaş Karaoğuzlar Otomotiv Sanayi Mamulleri Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. Bu arada Başar Otomotiv sadece birinci kısım için teklif vermiş. Evet, Kartaş firmasının birinci kısım Ford marka araçlar, hafif ticari araçtan yedek parça ve işçilik dahil bakım ve onarım hizmeti için verdiği fiyatı açıklıyorum. 1.445.000 Türk Lirası. Bu firmamızda birinci kısım için sadece teklif vermiş.
Geçici teminatı 45.000 Türk Lirası. 10.07 geçerlilik tarihi. Yeterlilik bilgilerine bakıyoruz. Tabloda vekaletname bilgileri, ortaklık bilgileri, teminat bilgileri, iş deneyim bilgileri, kapta olmayan iş deneyim bilgileri, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler yine sunulmuş. Üçüncü istekli firmamız Galen Grup Servis Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Galen Grup firmamız ikinci kısım Komatsu marka iş makinelerinin yedek parça ile işçilik dahil bakım ve onarım hizmeti için teklif sunmuşlardır. Toplam teklifi 2.277.000 Türk Lirası. 2.277.000 Türk Lirası. 69.000 Türk Lirası teminat sunmuş. 5.7.2023 geçerlilik tarihi. Vekaletname bilgileri, ortaklık bilgileri, teminat bilgileri, iş deneyim bilgileri, kayıtlı olmayan iş deneyim bilgileri 3-5 tane. Hizmette yeterlilik belgesi, yetkili servis belgesi, yine mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunulmuş. Dördüncü ve son istekli firmamız Otokoç Otomotiv Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi.
Otokoç firmamızda yine birinci kısım Ford marka hafif ticari araçların yedek parça ile işçilik dahil bakım ve onarımı için teklif sunmuşlardır. Toplam teklifi 1.810.000 Türk Lirası. 1.810.000 Türk Lirası teklif sunmuştur. Geçici teminat 75.000 TL. 75.000 TL 14.07.2023 yine geçerlilik tarihi. Vekaletname bilgileri, ortaklık bilgileri, teminata ilişkin bilgiler, iş deneyimine ilişkin bilgiler, yetkili servis belgesi, hizmet yeterlilik bilgileri, ISO bilgileri, Türk Akreditasyon Kurumu bilgileri gibi mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunulmuş. Biz bu sunulan bilgileri daha sonrasında tekrar teyit edeceğiz. Dördüncü firmamız da teklifini açıkladıktan sonra buyurun başkanım.
İhalemizi komisyon değerlendirecektir ve EKAP üzerinden bilgi aktaracaktır. Katılımcı arkadaşlara teşekkür ederiz.